Herkese merhaba. Sohbetlerimize devam ediyoruz. Performatif felsefe dersimi alan öğrencilerimle kısa sohbetlere. Ve şimdiki konuğum bölüm öğrencilerimizden Çetin Şahinbay. Hoş geldin Çetin.
Hoş buldum hocam. Teşekkür ederim.
<laughs> Evet, şimdi bütün dönem boyunca sen performatif felsefe dersini aldın. Senin bu dersle ilgili, bütün dönem boyunca yaptığımız derslerle ilgili ben tabii ki düşüncelerini merak ediyorum. Hatta belki şuradan da başlayabilirsin. Dersi alıp almama konusunda da biraz böyle çekincelerin vardı.
Evet.
O çekinceler giderildi mi? Nereden başladın, nereye geldin gibi böyle bir giriş yaparsak güzel olur diye düşünüyorum.
Tabii hocam. Ders almaktan çok çekiniyordum. Evet, hatta gelip sizle burada konuşmuştum. Orada sizden aslında bunun nasıl bir şey olduğunu öğrenmeye çalışmıştım. Siz de bana demiştiniz ki hani nasıl yapacağım ben de bilmiyorum demiştiniz. Hani aslında bu çok doğruymuş. Ben de hala nasıl yapacağımı öğrenemedim tam olarak. Çünkü çok spontan ve anda gelişen bir şey.
Hı hı.
Gerçekten bir metot yok. Ben bunda biraz bunu öğrendim aslında derslerimizde. Bunun dışında beni en çok değiştiren şey şu oldu derslerde. Bilgi türü anlamında hani sadece okuyarak öğrenmek ya da yazanı okuyarak öğrenmek gibi bir şeyin dışına çıktım artık ben. Bana en büyük etkisi bu oldu yani nasıl söyleyebilirim?
Hı
Hareketin bir bilgi yaratabileceği ya da insanda bir farklılık yaratabileceği, performatif felsefenin böyle bir şey olabileceğini düşünemiyordum daha doğrusu. Tahayyül edemiyordum bunu tam olarak. Ama derslere geldikçe bu daha çok oturmaya başladı sanki bende. Bir bilgi türü olarak diyebilirim belki. Tam olarak emin değilim o noktada ama en büyük faydası sanırım bana bu oldu.
hı.
Bilginin işte ne olduğu tanımı değişti bende biraz bu noktada. Hani bir şeyi bilmek, onu okumaktan daha öte bir şeye dönüşüyor. Ben performatifte biraz bunu anlamaya başladım.
Şimdi nedir bilgi?
Bilgi nedir? Çok güzel bir soru.
<laughs> Hayır, şöyle bir kolaylık olsun diye belki şuradan yola çıkabiliriz. Şimdi biz tabii felsefi bilgi nedir saatlerce konuşulur, onu yapacak değiliz ama genelde biz felsefeciler bilgi deyince çok temelde mesela önermesel bilgiyi anlarız. Yani önermeler cinsinden ifade etmek. Şimdi performatif felsefe derslerinde başka tür bir bilgiden söz ediyor olsak gerek.
Bilgi. Ben de öyle düşünüyorum sanırım.
O yüzden ben devinen bilgiyi kullanmayı çok seviyorum. Yani hareket halinde, eylemlilik halinde açığa çıkan bir bilgi diye. <clears throat> Sen de hani bu tarz bir şey mi anlıyorsun? Çünkü direkt bilgiden giriş yaptın. Demek ki en çok seni etkileyen farklı bir bilgilenme metodu olsa gerek.
Evet. Ya ilk olarak şunu söyleyebilirim. Nesnel bir bilgiden bence bahsetmiyoruz burada.
Hı hı.
Performatif felsefede bulmaya çalıştığımız ya da o sırada deneyimlediğimiz şey bence nesnel bir bilgi değil, evrensel bir şey değil ki bilgiyi belki böyle tanımlamak zorunda da değil. Yani evrensel olmak zorunda da değil.
Hı hı.
Bunun dışında mesela Bir şey hakkında okuduğumuzda aslında o şeyin bilgisine mi erişiyoruz yoksa o metnin bilgisine mi erişiyoruz? Belki burada da bir ayrım vardır. Hani performatif felsefede biz direkt eylemin kendisiyle ilgilendiğimiz için belki direkt onun bilgisi ile muhatap oluyoruzdur. Arada bir metin olmaması belki daha dolaysız bir iletişime, daha dolaysız bir ilişkiye yol açıyordur diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Yani aslında metinlerimiz de oluyor tabii.
Metin oluyor.
Metinler oluyor. Onlarla bağ kurmaya çalışıyoruz ama oradan taşıyoruz bir şekilde.
Evet, aslında öyle. Sadece metinle anlamaya çalışmıyoruz o şeyi diyelim, o eylemi, performatif süreci.
Hı hı.
Beni etkileyen şey bu noktada.
Hı hı. Peki seni bütün dönem boyunca bütün o işte her hafta yaptığımız derslerden en çok böyle aklında kalan, seni gerçekten etkileyen neler vardı? Aklına böyle hemen gelen bir şey var mı?
Doğrudan tamamıyla karanlık yaptığımız ders geliyor benim aklıma direkt olarak.
Hı hı,
Ya işte tanımlamak gerçekten çok zor orada ne yaşadığımı ama ayırt edebilmek de çok zor. Ama o ders gerçekten hani 3 saatlik bir sürecimiz var ve bu gerçekten orada çok hızlı geçmişti benim için.
hı hı,
Bunu ne sağladı, nasıl sağladı bilmiyorum. Ama gerçekten o eylemlilik sırasında sanki sadece eylemi yapıyordum dolaysız olarak. Aklımda başka hiçbir şey yoktu. Rastgele, tamamıyla spontan gelişen şeyler yapıyordum ama bu direkt sadece onu yapıyordum yani orada.
hı hı,
Ekstra onun dışında bir şey yoktu aklımda. Belki süreçte performatif bilgiye diyelim en yakın hissettiğim an, devinen bilgiye en yakın hissettiğim an belki o an olabilir. O ders olabilir.
hı hı. Sen peki kısaca mesela birisi sana sorsa ya nedir performatif felsefe diye ne söylersin? Nedir sana göre performatif felsefe kısaca?
Performatif felsefe hareketin ve sürecin bilgisi diyebilirim sanırım.
Hmm.
Böyle tanımlayabilirim belki.
Gene bak bilgiye döndün. Sen bayağı demek ki performatif felsefenin temelinde bir bilgi olduğuna kani olmuşsun gibi öyle hissediyorum.
Böyle tanımlayabilirim.
Girişi de oradan yaptık.
Bilgi, anlayış belki. Hani ikisinden nasıl fark edebiliriz bilmiyorum ama ikisinden ne kadar farklıdır emin değilim ama ya bir bilgi ya bir anlayış temelinde olduğunu düşünüyorum, evet.
Hı hı.
Aradığımız şey aslında bu ama hani aramak da diyemiyorum buna. Aradığımızda kayboluyor gibi geliyor çünkü. Süreci baltalıyor gibi geliyor bana.
Hı hı.
Kendiliğinden olması gereken bir şey gibi geliyor.
İşte ben onu ifade etmek için de mesela deneyleme terimini kullanıyorum. Hani hep arada şunu söylüyorduk ya, şimdi işte şunu deneyleyelim. Yani deneyimlemek aslında ama deneylemenin farkı ne? Hani o sıra yani deneyim bir şey bittiğinde işte şöyle bir deneyim yaşadım, şöyle bir deneyim kazandım gibi ifade ederiz süreç bittiğinde. Ama sürecin içerisindeyken hala yeni şeyler deniyorken, yapıyorken, sen bile hani farkında değilken ne olup bittiğinin işte onu mesela en iyi karşılayan kavramın ben deneyleme olduğunu düşünüyorum. Bir şeyleri deneyliyoruz.
Yani şeyin içerisindeyken, anın, sürecin içerisindeyken yaşadığın şeylerin bir bütünü aslında.
Evet.
Belki de işte performatif felsefe dediğimiz.
Şey olarak da ayırmamamız gerekiyor bence. Sürecin içinde gibi değil de sürecin kendisi daha tutarlı oluyor bence.
Hmm, kendisi. Evet, evet. Sürecin kendisine, bütününe diyoruz.
Evet.
Ama tabii bir sürü faktör var vesaire vesaire.
Tabii ki.
Peki son olarak senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ya açıkçası biraz üzgünüm.
Ha, evet, ona ben de üzülüyorum.
Dersin bittiğine çok üzülüyorum. Dönem bitti, ders bitti.
<laughs> Evet, evet.
Bir daha böyle bir şey bilmiyorum deneyimleyebilir miyim, yapabilir miyim ama herhalde hayatım boyunca böyle aklımın bir köşesinde bulunacak bir şey kazandırdı diye düşünüyorum bana.
Ne güzel.
Ben öyle düşünüyorum. Söylemek istediklerim bunlar benim.
Harika. Harika o zaman. Çok mutlu oldum bunu duyduğuma. O zaman çok teşekkür ediyorum sana bu paylaşım için.
Rica ederim. Çok sağ olun hocam. Ben teşekkür ederim.
Başka bir sohbette görüşmek üzere. Hoşça kalın.